Masal Kuşu'nun renkli diyarına hoş geldiniz çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Ali ile Ada'nın Sihirli Ormanı. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde rengarenk çiçeklerin açtığı, kuşların şarkı söylediği güzel bir köyde Ali ve Ada adında iki kardeş yaşarmış. Ali 7 yaşındaymış, Ada ise 5. Her gün birlikte oynar, birlikte gülerlermiş. Ama bazen oyuncaklar yüzünden tartıştıkları da olurmuş. Bir gün ormanın kenarında oynarken parlak ışıklar saçan bir kelebek görmüşler. Kelebek onlara "Sihirli ormana hoş geldiniz" demiş. Ali ve Ada çok şaşırmış ama kelebek onların elini tutup ormanın derinliklerine doğru uçmuş. Ormanda her şey canlıymış. Konuşan ağaçlar, zıplayan taşlar, gülümseyen çiçekler. Ama sonra birden hava kararınca kelebek ciddileşmiş. "Sihirli orman kardeşliği sınar" demiş. "Eğer birbirinize yardım etmezseniz çıkış kapısını asla bulamazsınız." Ali ve Ada önce biraz korkmuşlar. Sonra el ele tutuşup yola devam etmişler. Önlerine büyük bir nehir çıkmış. Ali "Ben geçebilirim ama Ada geçemez" demiş. Ada üzülmüş. Ali düşünmüş, taşları toplayıp bir yol yapmaya başlamış. Ada da küçük taşları taşımış, beraberce nehrin üzerinden geçmişler. Sonra dev çalı labirentine girmişler. Ada yönlerini karıştırmış ama Ali onu sabırla bekleyip yön göstermiş. Labirentin sonunda büyük bir kapı varmış. Kapının üstünde şöyle yazıyormuş: "Gerçek kardeşlik paylaşmak ve sabretmektir." Kapı açılmış ve Ali ile Ada sihirli bir ışığın içinde köylerine geri dönmüşler. O günden sonra hiç kavga etmemişler. Çünkü anlamışlar ki kardeşlik birlikte güçlü olmaktır. Gökten 3 elma düşmüş, biri Ali'ye, biri Ada'ya, biri de kardeşliğin kıymetini bilen tüm çocuklara.
Yepyeni masallar ve yeni maceralar için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Masal Kuşu'nu takip etmeyi unutmayın.